Bu 15 Temmuz hadisesinde orada tankın altına yatanlar, tankın egzozunu gömleği egzozunu tıkayanlar, onu teslim alanlar, altına yatanlar, şehit olanlar, uçaktan ki bütün o hainlerin, o devlet düşmanlarının hainlerin, vatan hainlerinin kurşuna hedef olan, şehit olan kardeşlerimiz ve onu evane orada binlerce insan var. Binlerce vatan çok eden oldu. İnsan var. Ne yaptılar orada? Allah için, vatan için, millet için, Kur'an için, hizmet için göğüs gerdiler. Bu nereden aldı bu iman dersini? RİSALE-İ Nur'dan. RİSALE-İ Nur memlekette bir asır yakın neşroluyor. Onun vermiş olduğu bu tesir, bak mesela bilerek ve bilmeyerek, onun manevi havada tesiri var RİSALE-İ Nur. Ben bu iddia matematikte ispat ederim. Matematikte ben işte Müslüman anlattım mesela. Çünkü oradaki hal imanın kuvvetten oluyor. Yoksa hiçbir kimse gidemez kardeşim. RİSALE-İ Nur bak, akla hitap ediyor. Bu akılla beraber akılla durmuyor. Kalbi ruha bütün latifeyi RİSALE-İ Nur ders veriyor bak. Akılla ders veren bozuluyor. Akılla beraber sen ruhuna, kalbine, bütün latifelerine de iman dersi veriyor. Ve bası, yeri bası sağlam olduğunu anlıyor. Ona göre hareket ediyor elhamdülillah. Ehl iman, bütün Müslümanlar, ben yalnız tövbe edeyim. Bütün Müslümanlar biz beraberiz yani. Tarikatları beraberiz, her şey beraberiz. Bizim ayrımımız yok. İnananları biz beraberiz. Tayyip imanlı, hakikaten samimi Müslümandır. İmanlıdır ve başını verse davasından vazgeçmeyen bir zattır. Memleket içinde büyük bir şeydir, Cenab-ı Hak lütfudur Tayyip Bey. Tayyip Bey'e dua etsinler, bütün insanlara sesleniyorum. Dua etsinler, muvaffak olması için manen yardımcı olsunlar. Her sabah bir Fetih Suresi okusunlar. Fetih, ben okuyorum. Fetih Suresi okusunlar insanlar ve bu zalimlerden, memleket yıkmak isteyenlerden muhafaza etsin diye dua etsinler. Şerden korusun Cenab-ı Hak memleketimiz, memleket millet için yani. Vatanımız memleketimizi muhafaza etmesi için okuyoruz. Dua ediyoruz. Evet. Bundan başka işim var kardeşim, işim var kardeşim. Bak siyasete şu arasan, projektör arasan Tayyip Bey'in işini bulamazsın bu siyasi alemde. Resulullah Peygamber yardım ediyor kardeşim. Memleket İstanbul, İslam'ın merkezidir. Sultan Fatih'in hatta himmeti var burada. Neden? Onlar İstanbul'un sahibi, onlardır yani manevi fethede. Onun için burada bu memlekette boş değil. Memleket Allah Allah diyenlerin şeyiyle kazandığı kılıçlarıyla, kanıtları yazan memlekettir. Böyle heva, hevesle, parayla, pulla değil yani. Bu memleketin sahibi, manevi sahibi vardır. Elbette başka yedirmezler öyle şeylere. Akreplere yedirmezler yılanlara. Yani inşallah. Ama inşallah dua ederiz. Biz memlekete sahip çıkacağız inşallah. Duayla.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız.
Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız. 1000 yıldır yürüdüğümüz bu yoldan bizi geri döndüremeyeceksiniz.